Hadi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soygun oynayacağız. Bir de savaş topu oynayacağız. Ve altı K olacağız yani. altı K videosu bu. Öldüm ben. Beyler gol yemeyelim ama ya. Abi maç başında direkt gol yemek ne demek ya? Hey, he be hois ne o da okuyamadım adını, neyse. Önemli, pek önemli değil. Ama karşıdaki Megan iyi, çok iyi gelmiş lan. Oğlum B ile Dynamike kombu zaten işi bitiriyor ki abi. Yenilmeze bak aman koyayım. Krala baksana kral. Krala baksana abi. Efsane bir gol attı. Bir maç bitti. Bu ne abi ya? Eksi üç yedik. Neyse abi. Ben savaş topunda ay, soygunda kasacağım. Daha hiç soygunda oynamadım. İlk oynayışımda kimle olsun? Colt'la olsun. Yok lan, kaç kere oynadım? Bir kere oynadım değil mi? Bir kereydi değil mi? Evet, hangi hangi karakterle oynadığımı unuttum ama. Yüksek ha, Shelly ile oynadım. Ha evet. Shelly ile oynadım ve kaybettim, eksi yedim. Karşı takıma Crow falan gelmiş. Adamlar bir atlıyor, bitiyor, bitiriyor maçı zaten. T V T V yazar, siz gidin abi. Tamam abi, siz gidin, biz de gidelim. Vur kanka, vur kanka, vur. Hop. beş canla ağzına sıçtım kulenin. yüzde yetmiş bir çok iyi. Bizim kulenin canı yüzde yetmiş bir, onlarınkisi yüzde kırk üç. kırk sekiz. Tamam lan, yine kırk sekiz de çok değil. O kadar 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 daha aşağı. otuz yedi yaptık. Onlar da kırk yedi yaptı abi. Onlar çok iyi gelmiş lan. Kanka onlar çok iyi gelmiş. Tosti. Tamam eyvallah Tosti. Money. Money yapma, money yapma. Tamam aldım onu. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum abi. Çok iyi geldim. Acayip iyi geldim. Bitirdim maçı. <gasps> dört yüz can, dört yüz can, dört yüz can. Beyler bitirmeyin ama maçı ya. Şu ayıp olur ha. Ayıp olur ha. dört yüz can ayıp olur. bin can. bin can. <laughs> Normalde böyle gülmüyorum arkadaşlar bu arada yani. Yorumlarda böyle yorumlar böyle olacak. Bak mal mısın amına koyayım? <laughs> Şaka yapıyorum, şaka vallahi şaka. Şimdi karakterim bir Rico olsun abi. Rico, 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 Rico. Rico, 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 Rico. Neyse. Abi neden böyle ben bazen şımarıyorum ya? Şimdi lanet olsun bebeğim. <laughs> Nefes kalıyorum bazen ama bilerek yapıyorum. Ölüyorum.
Ah be aga be. Keşke oradan o vuruştan kaçsaydım da. Kaleye bayağı vurdum abi, ultim de vardı. Hep durma gecelerin artık karışıyorum artık gündüzlerine rüya gibi gelir aklına karışın sen bana her cümlem rüya. Tamam abi bas. Tamam abi bas bas bas. Tamam hadi bas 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 bas. Sokaklarını aç sessizliğe aç sessizliğe bak. Hadi kanka bas. Hadi kanka bitirmeyin. Lütfen bitirmeyin. Lütfen lütfen. Dynamite geliyor. Dynamite geliyor, tutun. Tut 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 tut. Tut tut, öldük. Öldük. Tamam. Kaybettik arkadaşlar ama şimdi var ya. Bir komp bulursak iyi olur. Tamam şöyle. Abi şunun yanına abi var ya. Bir El Primo kompu ver yetecek bize. El Primo kompu ver, diğer istediği olsun. Yani Poco bile olabilir. Ya tamam. Kompumuz pek iyi değil ama yine de yeterli. Ya neyse neyse kompumuz iyi. Ama aslında bana olmaz ki bu map'te ya. Neyse siktir ya, aldım ben. Ben iyi oynarım abi. Barley'de bütün karakterlerde de ben iyi oynarım. Kötü oynamam yani. Tamam çok da iyi oynayacağımı iddia etmiyorum ama yani. Şimdi gelip Y B C'yi falan yenemem ya. Ama yine de benim de yani bir şeklim var arkadaşlar. Yine bazı maplerde Y B C'yi yeneceğimi düşünüyorum. Y B C yani, yani benim okulum var yani arkadaşlar öyle. Y B C yani adam aylak, adam büyük. <laughs> Abi bitirmeyin de ben bitireyim maçı. Hadi beyler basın. Abi yüzde on iki abi yüzde on nasıl nasıl lan yüzde sekiz. <gasps> Abi ya iki ikişer bitirdi adam maçı ya. Abi ben neden kupa düşüyorum? Burada kaybedersem ben net bu arada şimdi hesapla, hesaplaşmaya saracağım. Net hesaplaşmada kasacağım elli kupayı. Şu anda net elli kupa lazım arkadaşlar. Yani altı K olmak için. altı K olup şey sekiz bit alıp ben bir yedi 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 K sekiz K'ya kasacağım. Ama arkadaşlar hiç on K yapam yapacağımı hiç düşünmüyorum. Bence on K hiç yapamayacağım. Evet çalışmam abi ya. Çok kasmam o kadar. Ya kasmam yine kas, kasmaya çalıştığım zaman kasıyorum da. Ben abi yayınlarda kasmayı sevmiyorum ya. Yayın dışı böyle içeride aile ortamı yani, anlıyor musunuz arkadaşlar? Biz beş kişilik bir aileyiz yani. Benim kardeşim var. Abim var. Yani ben aile ortamı. Y B C e, karısı yok, sevgilisi yok, tek adam. Aylak, çocuğu yok. Yani çok büyük avantaj arkadaşlar bunlar. Mesela bak ya Laz. Adam otuz K'ya kadar zorla kasmış, daha kasamıyor. otuz iki K'da. Ne? Yanlış mı söylüyorum bu arada? otuz iki K mı? Tamam.
Ben öldüm ama bayağı vurdum. Tamam abi biz yine canımız azalmış. Ne zaman ne ara azaldı canımız ya? Ne ara azaldık abi? Gerçi zaten Bowl'la El Primo bitiriyor ki abi işi. Bowl'la El Primo çok iyi abi. Sattık bu maçta. Bu maç da gitti ya. Hani sniper gibi abi. Sniper gibi gidiyor ya. Kupalar sniper gibi eksiliyor ya. Adı işgali. Daha yeni geldi. Adı işgalinde ne kasarız abi? Jackie kasacağım da Jackie zaten çok kastım abi ya. Sonra kasarız Jackie. Hmm, El Primo beş yüz bir olmuş ya. beş yüz bir çok az. Bir ne oğlum? Yıldız, bir tane güç puanı mı alacağım ben? beş gün, beş, dört, dört gün sonra şey al geliyor. Güç ligi. Ne güç ligi lan? Kupa ligi. Kupa ligi bitiyor. Kupa sezonu. Sezon bitti. Sezon bitmesine sadece dört gün kaldı. <laughs> Adamın adını gördünüz mü arkadaşlar? Mega kutudan on yaz. Adamın adı oydu. altı kişi kaldı oğlum. Ne çok çabuk öldüler lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır böyle olmaz. Eksi bir yedim. Oğlum var ya bir kupam vardı, o bir kupam da gitti ağzına bir kupam vardı, o bir kupam da gitti ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Herkes kendi önündeki kutuyu alsın aga. Hile yok. Herkes kendi önündeki kutuyu alsın. Hile yapanı sikiyorlar. Ama çok küfür etmeyeyim sonra videoya yaş kısıtlım yaş kıs ya, konuşmayı bir bilsem zaten anasını satayım ya. Sinirden küfür ediyorum ya. Yaz yaz yaş kısıtlaması yiyecek. Evet konuştum tamam. Aras ne kadar salaksın ya gerçekten. Tamam bunu buradan aldık beyler. Birazcık canımızda ve mermilerimizde olsun. Tamam buraya geldik. Buradan biz şuradan şöyle gelelim. Abi bana Daryl çıkmadı ya hala. Penny çıktı ama Daryl çıkmadı. Evet gizemli, gizemli mi yok? Destanslardan yok. Piper ne abi? Piper kupa kasılacak karakter değil ki. Corona Stars. <laughs> Adamın adına bak, Corona Stars. Artık beni keseceksin değil mi? Biliyorum. Bak kesiyorsun beni. Aman kodum, aman kodum orospu seni ama. Amcık. Amcık ağzı. Aman kodum senin. Keseceğim onu arkadaşlar. Keseceğim onu, takım dediğime bakmayın. Sattı o beni. Sattı o beni, sattı sattı.
Ne oldu? Amına kodum. Ne oldu? Ne oldu? Amına oha. Abim lütfen. <laughs> Deli misiniz abi? Deli misiniz abi siz? Tüt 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 tüt. Beni hayır, beni kesmeyin, hayır. Bu sattı bizi. Helal, bu sattı. Tüt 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 tüt. Yaralarımı sar. Ölmeyeyim. Vallahi yanlışlıkla öldürdüm Mustafa. Çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim Mustafa'cığım ya. Vallahi pardon. Da yanlışlıkla öldürdüm vallahi. Ulti kasmakta amacım da yanlışlıkla öldürdüm. Vallahi pardon. En çok para ne, neden değil oğlum bu? Yanlışlıkla ben yaptım galiba. Bu yok bu olmaz ya. D J çıksa önümüze öldük. Dynamite de olmaz. Hmm, Nita almaz abi ya. Jackie al, Jackie. Jackie be... Adı anne kapıyı kapar mısın? Anne! üç yüz üstü yapalım şu Jackie'yi zaten. Sonra dört yüz üstü yapalım. Sonra da işte beş yüz zorlarız. Ama beş yüz olacağını düşünmüyorum abi ya Jackie'nin. Jackie yani öyle kolay bir karakter değil. El Primo, Rosa, Shelly, Bull, Nani hepsi alır bunu. Hepsi alır bu karakteri. Hepsi alır bu karakteri yani. Öyle ki zaten yüksek kupalarda öyle otur ağır, ağır siklet, sikletler fazla. Mini değil tabi ağır siklet de yani. Öyle tank karakterleri çok çok iyi yapar bize. Shelly, Bull, Shelly tank mıydı ya? Shelly tank. Evet evet Shelly tank. Alayım. Oh! Tamam çok iyi. Ferkandakin nuri nuri dagaziga luri luri vasaris luri luri vazalika luri luri. <laughs> Lezzetleri. Ananı sikeyim. Tamam abi, Poco'ya taşak geçiyorduk da yani Shelly gelince Shelly'e kafasına aga. Shelly ağzımıza sıçar. Shelly harbiden ağzımıza sıçar. Hop hop ama ama duvar arkasından Shelly sıçar. Shelly, Shelly sıçar. Sıçalamenko. <laughs> Yani Nike Russell normalde. Çantalamenko yapıştırıyoruz gençler. <laughs> Ben senin sikelemenko. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ama ya. Altı kupa. Abi ben ne kadar kötü kastım. Videoyu şimdi durduracağım, ben kasacağım, bitireceğim. Şimdi geleceğim. Çok sinir oldum. Çok kötü kastım. Abi yok ya. Çok yüksek kupalar al, karakterler alıyorum. Düşük kupa abi. Al düşük kupayı ya. Kas. Ee, tik olmaz. Tik hiç oynayamıyorum. Şu Barley'i iki yüz on yapacağım, bırakacağım. iki yüz on. Sadece iki yüz on istiyorum abi. Video şimdi durduracağım. iki yüz on yapınca. Abi en sonunda bana yargı mod onu açıyorsun. on diyorsunuz abi. Yargı mod on delirteceksiniz ya. Hadi bakalım açıyoruz arkadaşlar. Yargı mod on. What the fuck. Bunu istediniz abi hepiniz. Bunu istediniz oğlum. Hepiniz istediniz bunu. Hepiniz bunu istediniz. Yargı mod on. Hadi bakalım. üç iki yeniyoruz. Yalnız üç olmasın. Sinirimi bozmayın. Adam oldu be. Arkadaşlar Lurin. Aman kodum, kilimi niye çalıyorum? Piç. Piç. Beyler vurun şuna. Hop şöyle kaçtım. Çok iyi. Yargı mod onu açtırdınız abi. Çok çok fazla şu anda yargı yapamıyorum ama. Abi otomatik niye basıyorum abi ya? Hop. Koydum, off aldım onu. Tamam. Birazdan yargı modu on olacak. İlk kilimi aldım. İkinci kilimi aldım. Ha yok, ikinci kilim benden değilmiş. Vurun abi şu Kuruluş Osman'a. Vurun abi, vurun abi. Hop. Hop. Kral Karl'dan kastık, kaçtık. Hop Karl'la vuruyorum. Karl'ı aldım mı? Daha alamadım. Birazdan alacağım. Hop aldım. Kaptayını aldım. Oo abi bayağı kill çaldım lan. <laughs> İyi. yirmi dokuz on dört yeniyoruz. Şöyle şuna vurduk, hop puf. Tamam kaptan. Sen de öldün. Vallahi sen de bıç. Görmedim onu. Ah, göremem, göremez. Hop hop. Bak abi gördünüz mü yargı modunu? Yargı mod. Yargı modu açtırdınız beyler.
Ada şu kapıyı kapa ya. Abi televizyon sesi gelmesin ama şu videoyu çok en sevmediğim ya. Şöyle videolar çekiyor millet abi, çıldırıyorum. Diyorum içimden mal mısınız amına? Mal mısınız abi diyorum yani içimden. Salak ya. seksen üç. Open Plaza'da kasalım birazcık daha. İki maç sonra çıkacağım abi, daha kasmayacağım. Ama takım arkadaşlarımızın da güzel oynaması lazım abi. Şimdi iki, iki tane Poco geldi. İyi insan lafının arkası, lafının lafının lafın sonrasından gelirmiş diyecektik. Dedik de öyle geldi o. Öyle oldu. Poco! Mal mısın abi? Ödül avında Poco ne? Ada sikeceğim an. Sigit içeri sus.
Anne koş. Koş mu koş. Koş mu?
Ada kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa Ada. Ada kapıyı kapa. Piç misin ya? Hop. Ada be, vursaydım oluyordu. Abi bu takım iyi ya. Bayağı iyi ele aldılar. Ortayı bayağı iyi ele aldılar. Bak yalnız biz kenarlardan kenarlardan almaya çalışıyoruz. Alacağız da. Alacağız. Lolo'yu alamadım abi. Lolo'yu alamadım. Lolo'ya ben yine öldüm. Ama şimdi bak Lolo'dan intikamımı alacağım dedim. Ben dedim aga. Aga ben dedim aga. Şimdiki intikam Dynamike'tan. Dynamike'a gelecek. Dynamike sana çok büyük bir intikam alacağım birazdan. Bekle geliyorum Dynamike. Dynamike bekle geliyorum. Beyler siz almayın onu ya. Ben alacağım onu, tamam. Siz alın. Tamam sonra da şimdi geldiği gibi ben alacağım onu. Alacağım onu. Nuri luri daga siga luri luri hasakata luri luri. Abi ben ne kadar kötü oynuyorum ha. otuz bire yirmi beş kaybediyoruz lan. Bak sıçacağım ha takıma. Of iki kill aldım. Of üç kill geliyor. <gasps> Of üç kill aynı anda aldım ya. Abi ben nasıl bir proyum? Bu kadar proluk olmaz aga. Lakadeki lori lori daga siga lori lori asakala kori kori. Abi baba pro Aras son anda üç kille maçı çevirdi be. Of çok iyiydi bu. Çok iyiydi bu. Ay bu acayip iyiydi ya. Of.
Umut Deniz B J K. Anne! Bu sana bağırıyor bak, çıldırtacağım. Tamam niye bağırıyor ama? Tamam ben tamam ama söyledin ya sana, anlatırsın bana dedin ya. Git. Git abi. Ya siktir ya, yapmayın aga. Hop koyamadım sana. Hop vurun ona, kolda vurun. Umut yapma kanka. Umut ayıp ediyorsun Umut. Hadi Umut Umut. Abi Jackie gelir mi? Abi yine mi şey geldi Poco ya? Ben takımı taşımaktan bıktım aga. Mihriş bebek. Hadi bakalım. Tamam. Hahri meydan. Bu bir savaş ilandır elin zalime zalime. <laughs> Bazen benim kafam tutuyor, mal mallık kafam. <laughs> Abo, öldüm kanka. Hadi beyler. Ben birazcık aldım, on ikiye yirmi bir. yirmi bir ne ya? Hop hop. Tamam. Bağırma bak, döveceğim. <laughs> Vur aga şuna, tamam ben aldım onu da. Ben şu şeyi alacağım. Dynamite ağzına sıçacağım Dynamite. Aa yanlışlıkla ulti attım. Umut öl. Umut ölmedi Umut. Ma mal mısın lan sen?
Başladı işte. Bak gel dedim, bak bir şey battı elime. Bak öleceğim şimdi.
Öl. Hop. Abi hayır ya, kaybettik. Ağzına sıçam. Ağzına sıçam. Ağzına sıçam. Ağzına sıçam. Ama ben yargı açtım aga. Yargı, yargı modunu açtım aga ben. Sakın Poco oynama, ağzına sıçarım Poco. Sakın bak diyor. Benim problemimi gördün oynarsın. Sakın oynama. Sakın bak. Sakın Poco. Sakın bak ha. Yes oynamadı daha ne ki. Okay baby okay. Bana bana. Ne? Bizim takım bu sefer iyi. Ah nah yenersiniz. İki maça maçımız bitecek. Ayaz öldü. Bunu ben aldım. Pot. Şurada bir tane adam var. Aks başladı. Yine aldık onu biz. Abi şu Nita adam çalıyor. Adam adam adamların killini çalıyor ya. Adam abi çok kill çaldı yalnız. Abi ben ikiyim ya. Hep full ben yardım ediyorum zaten size. Tamam bir kill aldım. Abi full kendi programımla kill alıyorum yani. Ne kadar iyi. Hop.
Hop. Hop. Hadi bakın bir daha. Oh yeah. Çok iyiyim abi ben ya. Gerçekten. Dört şeyim ben. Hop. Tamam, onu da aldım. Hop. Bak bak şöyle. Daya şöyle pop. Ah, vuramadım, etkisiz. Bam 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 daya vattingi. Tamam, ben yedi şeyimi yaptım aga. Ben daha yıldız almam. Ama takımı taşımak için belki alırım. Bom. Ay bak adam adam ağzına sıçarım ama. Hop yine Ay Ayaz Ayaz da öldü. Oğlum ben mermi, mermilerimi yetiştiremiyorum abi artık adam, adam almak ya. Aga Nita bak şekil yapma, ben ben senden daha çok kill aldım. Anasını milyon. Öldü. Yine onu, onu da ben aldım. Oh. <gasps> Ne yaptım ben ya? Kaç kill aldım? Hop. Ay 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 ay. Tamam ya, kay kaybettik hepimiz. Oha lan, hepimiz bir kaybettik. yirmi altı tane şey yok topladılar. Aa, şey yıldız. Tamam, kaç maç kaldı? Bir maç. Son maçım arkadaşlar. altı K olacağız. H S K N Logi Logi Daga Ziga Logi Logi Hasakka Logi Logi. Arkadaşlar videomda arkadaşlar arkadaşlar Ne dedim anladın mı? Anlayalım ağzına sıçınlar. Daha kastı dur ananı satayım, nasıl oldu lan? Hiç ona bakmıyordum orada, biliyor musunuz mu? İnanmayanlar neyse. Abi ben neden böyle konuşuyorum ya? <laughs> Alın aga onu. Aa, ölmedi. Anne! Kim küfür etti? He? Duydum ben yüz kilometre öteden küfür, küfürlerin hepsini duyarım. Al onu aga. Tam sonunda aldın. Al sana ağzına sıçayım seni yani. Sonunda aldın. Uç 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 uç. İndiğin gibi çarptım kafana. <laughs> Çok iyi.
Öleceğim. Tamam, fake. Fake'ler de fake'ler. Bak bir kişiyi almamız lazım aga. Yes, aldım. Tamam. Yeah! altı K! altı K geldi. altı K geldi. altı K. altı K K Nuri Luri Daga Sika Luri Luri Hasagala Luri Luri Daga Lega Luri Luri Atsagata Furi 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 Daga Liga Luri Luri Hasagana Furi Furi Atakisa Furi Furi Das Das. Yes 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 yes. Çıkı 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 çıkı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün kanalıma sevgiyle kalın, abone olmayı unutmayın. Bugün sevgiyle kalın, hepiniz sevgiyle kalın, bütünle kalın. Bugün sevgiyle kalın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün görüşürüz. Bay bay. Hepinize bay bay. Hepinize bay bay. Bay bay. Bu videoyu sizden kadar üç yüz izleme istiyorum. üç yüz izleme. Devam gelecek. Hadi bay bay.